Herkese merhaba. Bu videomda sizlere gözden sıklıkla kaçırılan ve neredeyse bütün kronik hastalıkların temelini oluşturan bir enfeksiyon çeşidinden bahsedeceğim. Buna yüzyılın enfeksiyonu da diyebiliriz. Bu enfeksiyonun adı mantar enfeksiyonudur. Kandida türlerinden tutun, bilinen ne kadar mikrobik mantar türü varsa gerek vücudumuzun içinde gerekse vücudumuzun dışında herhangi bir sağlık probleminin çok derinleşmesine, müzminleşmesine, hatta çaresiz hale getirilmesine bile sebep olmaktadırlar. Peki mantar nedir? Mantar oldukça geniş bir aileyi kapsayan geniş bir canlı grubudur. Yemeklerde tükettiğimiz mantarlardan bağırsaklarımızda yaşayan Candida mantarına kadar binlerce türü vardır. Videoma konu olan türleri tabii ki başta Candida olmak üzere mikrobik yani enfeksiyon yapan mantar türleridir. Mantar enfeksiyonlarının başında bağırsak enfeksiyonları gelir. Bağırsaklarda yayılan ve yayılımı durdurulmayan mantarlar kalın bağırsak, ince bağırsak, 12 parmak bağırsağı, mide, yemek borusu, akciğer dokusu, beyin dokusu, eklemler, sinir uçları dahil olmak üzere vücudun içinin tamamında enfeksiyon gerçekleştirebilirler. Mantar enfeksiyonu daha da ilerlediğinde kendiliğinden cilde sıçrayarak ciltte de şaşırtıcı enfeksiyonlar yapabilir. Veya ciltte herhangi bir sebeple oluşan tahribatın ciddi düzeyde kronikleşmesini sağlayabilirler. Bazı bilim insanlarına göre kanserin bile başlama sebebi ciddi bir mantar enfeksiyonu olabilir. Bu nedenle mantarı artık gözden kaçırmamalı ve kesinlikle göz ardı etmemeliyiz. Gerek vücut içinde gerekse cilt yüzeyinde meydana gelebilecek bütün mantar enfeksiyonları doğru yöntemler uygulanırsa kolayca yok edilebilir. Bu sebeple kronikleşmiş pek çok hastalıkta kolayca tedavi edilebilirdir. Mantar deyince genelde ayak parmakları, genital bölge, koltuk altı gibi yerlerde oluşan basit mantar enfeksiyonları hatırlanır ve bilinir. Ayrıca yaygın olarak bilinen mantar enfeksiyonlardan biri de tırnak mantarıdır. Halbuki mantar enfeksiyonları bu iki enfeksiyonun çok ötesindedir. Bulanık görme, sabahları yorgun uyanma, gün boyu zihnin açık olmaması ki buna beyin sisi deniyor.
Sabah mide bulantısıyla uyanmak, dişleri fırçalarken mide bulantısı yaşamak, yemeklerden sonra geğirme hissi duymak veya geğirmek, karında yaşanan sürekli şişlik, sürekli bir tokluk hissi, yemek yerken aniden iştah kaybı yaşamak, belli başlı mantar enfeksiyonu belirtileri olduğunu biliyor musunuz? Eminim ki videomu izleyen siz kıymetli takipçilerimin birçoğunda bu şikayetlerin bir kısmı, belki de tamamı vardır. Ve bu mantar enfeksiyonu habercisidir ve maalesef göz ardı edilmektedir çoğunlukla. Peki mantar enfeksiyonları neden çok yaygındır ve neden göz ardı edilir? Mantar enfeksiyonlarının en büyük sebebi kuşkusuz antibiyotik kullanımıdır. Çünkü vücudumuzdaki mantarları baskılayan, vücudumuzu her türlü mantar enfeksiyonundan koruyan probiyotik bakterilerdir. Maalesef ki bu bakterilerin en büyük yok edicisi hangi türden olursa olsun antibiyotik kullanımıdır. Antibiyotik kullanımı sebebiyle yok edilen probiyotik bakterilerin yerine doğal olarak ve otomatik olarak mantarlar geçmektedir. Antibiyotik kullanımından sonra özel bir mantar tedavisi uygulanmadığı için her antibiyotik kullanan kişide az veya çok mantar enfeksiyonu gelişmiştir. Bu nedenle mantar enfeksiyonu neredeyse toplumumuzun tamamında, çünkü toplumumuzda antibiyotik kullanmayan yok gibidir. Bu nedenle mantar enfeksiyonu çok yaygındır ve kesinlikle göz ardı edilen bir konudur. Bu videomda dikkatlerinizi bu konuya çekmek istedim. Lütfen mantar enfeksiyonu riskini göz ardı etmeyin ve gelecekte mantar enfeksiyonu nedeniyle sizi bekleyen tehlikelere göz yummayın. Türü her ne olursa olsun vücudumuzdaki mantarları yok etmek için Kandida başlıklı videomu izlemenizi ve paylaşmanızı tavsiye ederim. Videomun sizler için faydalı ve aydınlatıcı olması dileğiyle. Lütfen videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.